Ben arkadaşların açıklamalarını dinledim. Örneğin Hadise diyor ki hayatımda ilk defa sabah altı otuzda korkarak uyandım. Kapım diyor deliler gibi çalındı. Ben sigara bile içmiyorum diyor. Diğer taraftan İrem Derici sabah yedide evden o şekilde alınmak çok üzdü, ağrıma gitti. Bir telefon etseler gidip ne istiyorlarsa verirdim. Alnım ana sütüm kadar ak demiş ve bu ifadeyi böyle bir ifade verecek kadar açık bir kadınım. Neden bunu yaptılar anlamadım demiş. Sayın Zinet Sali'nin avukatı hayatı boyunca Zinet Sali'nin sigara dahi içmediğini söylemiş. Şimdi ne olacak? Kaldı ki bir torbacının iftiraları. Böyle bir şeye ihtiyaç duyuyorsanız telefon ettiğinizde hangi birisi gelmeyecek? Çağırdınız da gelmedi mi de jandarmayla gittiniz? Yani çağırdınız, o da gelmedi, kaçtı mı da jandarmayla sabah altı otuzda gittiniz?